Yeri geliyor paspas atıyorum. Bu benim zoruma giden şeyler değil. Ama benim ekibimden biri ben paspas atmıyorum, benim işim bu değil dediği vakit benim zoruma gider ve o kişi ekibin dahilinde kalamaz. Hümanist bir ofisiz. İnsana insan olduğu için değer veriyoruz.
Evet, başka hiçbir aslında hiçbir özelliğine değer vermiyoruz aslında. Sadece insan olduğu için bir iyi muamele görüyor baktığımız zaman.
Yani asıl, evet.
Güzel olduğu için, çirkin olduğu için değil.
Asıl patron ben de değilim. Asıl patron İlhan Bayrak.
Evet.
Bugün geldiği vakit koltuğu her zaman hazırdır. Oturmak isterse oturur. Oturmak istemedi, yanda sandalyede oturur, kürsüde oturur. Onun kararı. Bugün camlar yıkanacak, ben bunu biliyorum, babam da el atar. Ben patronum deyip arkasını dönüp gitmez.
Aslında siz de babadan öyle gördüğünüz için bugün bu politikayla devam ediyorsunuz baktığınız zaman.
Evet.
Çünkü yanında yetiştiniz ve şu anda işte kendi şirketinizin bir adımlarını atıyorsunuz. Öyle gördüğünüz için öyle de devam ediyorsunuz aslında. Bu yetiştirme tarzınızdan kaynaklanıyor. Ve halen daha da bu politikayla devam ediliyor.
Aynen öyle. Yani.